C H P Genel Başkanı Özgür Özel, bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde komisyona katılma gerekçesi olarak komisyona katıldık ki bu komisyon şeffaf ve halka açık olsun, amacımız bu demişti. Komisyon görüşmelerinin Türk milletinden saklanması için alınan gizlilik teklifine C H P'li üyelerle birlikte bütün üyeler evet oyu verdi. Alınan kararlar ve görüşmeler on yıl boyunca kamuoyundan gizlenecek. Ve ayrıca Özgür Özel komisyona girmelerini eleştirenlere Aklıevveller komisyonda olmayın diyorlar şeklinde çıkıştı.
Önce şu komisyon gizliliği ve şeffaflığı meselesini bir konuşalım. Alınan kararlar kamuoyundan işte gizlenecek, doğru. Ama Abdullah Öcalan bilecek mesela. P K K'nın dağ kadrosu bilecek. Hizbullah bilecek. C I A bilecek. Ama kim bilmeyecek? Sadece Türk milleti bilmeyecek. Şimdi birileri mübalağa ettiğimi söyleyecek. Olur mu öyle şey ya diyecekler. O komisyona katılan üyeler liderlerine bütün bilgileri aktarmayacaklar mı? Tabii ki aktaracaklar. Yani kararlar komisyonun dışına çıkacak, öyle değil mi? Peki C H P'nin lideri kim? Özgür Özel. M H P'nin lideri kim? Devlet Bahçeli. A K P'nin lideri kim? Tayyip Erdoğan. Ve işte diğer partiler ve liderleri var. Peki soruyorum. Şimdi herkes düşünmeden cevap versin. DEM Parti'nin lideri kim? DEM Parti olanı biteni kime aktarmak ve talimat almakla sorumlu? Hepimiz cevabı biliyoruz değil mi? Cevap Abdullah Öcalan. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir bir hafta evvel açıklama yaptı ve dedi ki her şey şeffaf, halkımızın göz önünde olacak. Sayın Özgür Özel de bunu destekler nitelikte açıklamalar yapmıştı zaten. Ne oldu peki bir haftada da kamuoyundan on yıl saklamak üzere el kaldırdınız? Ya söz bu kadar mı çabuk unutulur? Şimdi Özgür Bey bana güvenin diyordu. Güven bu kadar çabuk mu örselenir ya? Sayın Özgür Özel'i bir kez daha uyarmak bizim görevimiz burada. Bu komisyon bir anayasa dayatması ve cumhuriyeti yıkmak üzere kurulmuş bir tuzaktır. Ülkenin yıkılışına destek veriyorsunuz ve farkında değilsiniz maalesef. Ve ısrarla söylüyoruz, hiçbir şey için geç değil. Ama yarın çok geç olacak. A K P ile yumuşama diye başladığınız sürecin sonunda yol arkadaşlarınız tutuklandı ya. Belediyelerinize kayyum atandı. Şimdi demokrasi adı altında aynı tuzağa çekiliyorsunuz. Kaç defa daha kandırılacaksınız mesela? Ya siz tarihten ders alırsınız ya da tarih size ders verir.
Gelelim şu aklı evveller meselesine. Ne diyor Özgür Özel? Bazı aklı evveller bize komisyona katılmayın diyorlar. Aklı evvel ne demek diye tekrar baktım ben bu arada. Yani olur ya, benim bilmediğim bir anlamı vardır belki dedim. Belki de çok olumlu bir şey söylemiştir. Ne demekmiş aklı evvel? Sivri akıllı, işte akıl yoksunu, densiz, münasebetsiz, e, sağduyu sahibi olmayan, akıllı geçinen kişi demek. Peki C H P'nin komisyona katılmasını kim istemiyor? Atatürkçüler istemiyor. Cumhuriyetçiler istemiyor. Vatanseverler istemiyor. Atatürk'ün devrimciliğine de, milliyetçiliğine de ömrünü adayanlar istemiyor. Yani biz istemiyoruz. Yani kimmiş bu aklı evveller? Bu ülkenin gerçek büyük vatanseverleri. Sayın Özgür Özel, Sayın Genel Başkan, biz bize çapulcu denmesine alışkınız. Çürük denmesine de alışkınız bu arada. Sürtük denmesine de alışkınız. Hain denmesine zaten alışkınız. Müsvedde denmesine bile alıştık. Sayenizde ilk defa farklı bir dille aklı evvellerde denmiş oldu. Yani bize o nezaketle ettiğiniz hakaret için teşekkür ederiz. Sağ olun. Bak daha önce Ekrem İmamoğlu da Karadeniz gezisinde otobüsün aldığı Nagihan Alçı'yı eleştirdik diye işte bu eleştiriler vız gelir tırıs gider demişti. Sonra da böyle parmağını sallayıp akıllı olun demişti. Sonra ne oldu? Karşısındaki o muhalif kitlenin biatçı kul olmadığı gerçeğiyle yüzleşti. Gelen tepkiler üzerine de geri adım attı ve özür diledi. Şimdi Sayın Özgür Özel de karşısındaki kitleyle ilgili benzer bir yanılgıya düşmüş belli ki. Bakın, mücadele ettiklerinize benzeyecekseniz şayet, bize benzer bir muameleyi vaat ediyorsanız eğer, oturup baştan konuşalım her şeyi. Özgür Özel'in öz eleştiri yapmasını ve gereğini yapmasını bekliyoruz. Bekleyip göreceğiz. Ya bizim hatırımız yoksa belki Mansur Yavaş'ın hatırı vardır. Malum Mansur Yavaş da komisyona ve bu sürece net bir şekilde karşı duruş sergiliyor. Bu aklı evveller lafı ona da dokunur.